Efendim herkese günaydın. Evet, dün regresyon alt banttan bir destek aldık ve yukarı yönlü bir tepki yaptık. Fakat bankacılık endeksi bu tepkiye ayak uyduramadı. Biz de endeksi 10.700 seviyesine kadar tepki olarak takip edeceğiz. 10.700 geçilmediği sürece yukarı yönlü hareketleri güvenli limanımız TP2, Tera Portföy Para Piyasası fonundan takip etmeye devam edeceğiz. Ama 10.700 geçilirse o zaman tekrar pozisyonlarımızı güvenli limandan çıkararak Tera Yatırım'ın beğendiği 10 tane hissenin gelen al sinyallerine bağlı pozisyonlarımızı ilk etapta 11.000'e doğru alacağız. Ama şu anda 10.700 bizim için önemli. Bunun altını çizmek istiyorum. Bankacılık endeksinde de 13.700 seviyesi önemli. 13.700 seviyesine kadar olan ataklar tepki olarak değerlendirilecek. Evet, TP2'nin yanında altın pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşımaya devam ediyoruz. Burada 4100 dolar üzerinde kaldığımız sürece geri çekilmeleri normal karşılayarak büyük resimde pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşıyacağız. Önemli. 4100'e kadar olan bir geri çekilmeyi ben sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Onun altını çizmek istiyorum. Çünkü bir miktar yorulma sinyalleri var. Diğer tarafta gram altında da 5500 TL bu seviyenin üzerinde herhangi bir sıkıntı yok. Burada da pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir. Tabi bugün 5G ihalesi var. O yüzden telekom tarafı oldukça hareketli olacaktır. Onları da yakından takip edeceğiz. Ama ticaret savaşları Trump'ın da söylediği gibi devam ediyor. Bir tarafta Fed'in istihdam gözlüğüyle baktığı duruma acaba önümüzdeki günlerde faiz indirimleri ne kadar devam eder beklentisiyle piyasalarda aslında risk iştahı devam ediyor. Faiz indirim beklentileri şu anda gündemde. Enflasyonu Fed bir miktar ikinci plana bırakmış durumda. Tabii Çin'den gelen açıklamalar, ABD'den gelen açıklamalar, bunları da yakından takip ediyoruz. Ama biz bir teknik disipline bağlı kalmaya devam edeceğiz. 10.700 geçilmediği sürece yukarı yönlü hareketleri tepki olarak değerlendireceğiz. Herkese bol kazançlar.